Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sevda papağanı takımımı göstereceğim. Bu kuşları 1-2 ay oldu alalı. Yumurta yapmalarını bekliyordum. Çok şükür yuvalarını ördüler. Yumurtaları da geldi. Yumurta almadan paylaşmak istemedim sizinle açıkçası. Mavi violet diye geçiyor. Diğeri klasik. Mavi ele alışkın çok güzel bir kuş. Renkleri falan muazzam. Gayet eğlenceli ve oyuncul kuş türüdür. Şimdi sizlere yumurtalarını da göstereyim. Yuvayı da ördü. Şu şekilde yuvayı ördüler. 5 tane de yumurtaları var arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayınız. Şöyle göstereyim kuşları da. Flaş ışığında çekiyorum. Şu an şaşırdılar. Maşallah diyen herkese Allah daha iyilerini nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese iyi seyirler dilerim.